Önümüzdeki dönemde Merkez Bankası şahin davranacaksa banka fiyatlamaları aşağı gelmeye devam eder. Son bir ayda yüzde ona yakın bir banka hisselerinde gerileme var. Piyasaya göre de oldukça kötü bir performansı var. Biz üçüncü çeyreği, özellikle dördüncü çeyreği iyi bekliyoruz ama sesimiz daha kısık çıkıyor artık pozitif konuşurken.
Pazar payı en yüksek olan ilk etapta aklıma gelen Tofaş Fabrika. Stellantis Türkiye operasyonlarının birleşmesiyle birlikte tabii ki orada pazar payı yüzde yirmi yedilere kadar çıktı. İç pazardaki büyümenin devam etmesi de Tofaş'a olumlu yansıyacaktır. Tabii ki orada başka hikayeler de var. Yeni modellerin yatırımları devreye girmesi, kapasite kullanım oranının iki bin yirmi altının sonundan itibaren artıyor olması şirketi olumlu etkileyecek.
Merhaba, yeni bir borsa sohbetlerinde bir aradayız. Esra hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Zor bir haftaya giriyoruz.
Evet.
Hatta girdik, çok kolay değil. Bir yanda Amerika-Çin kavgası var. Öbür tarafta İstanbul'daki soruşturma, Ankara'ya sıçradığı siyaset tarafı var. Ve piyasalar bu belirsizlikleri fiyatlamaya çalışıyor. Cuma günü Amerika'da çok sert bir satış vardı. Teknolojide yüzde beşe yakın. Çin hisselerinde Amerika'da işlem gören yine ciddi bir satış vardı. Baktığımızda Amerikan doları gelişmiş ülke paralarına karşı değer kaybetti. Gelişmekte olan ülkelerine, ülke paralarına karşı değer kazandı. Altın değer kazandı. A B D tahvilleri değer kazandı. Farklı enstrümanlar her biri ayrı yönlere gittiler. Bu ortamda yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Piyasa için bu hafta nasıl bir seyir beklersin? Önce oradan başlayalım.
E, bu hafta tabii gündem e, özellikle bugün de hem dışarıda hem içeride e, bayağı hareketli. Hal böyle olunca bizde de birazcık e, risklerin hani çoğaldığı e, bir hafta olacağı benziyor. Biraz hareketli bir hafta olacak. E, bugün de e, bir satıcılı bir günle başlayabiliriz diye haftayı düşünüyorum ben. E, birçok da hani şey var, e, gelişme var. E, ticaret savaşları e, gitgide artıyor, kızışıyor. Birçok sektörü de bizde de etkileyecek mi diye sorular var. Bunları takip edeceğiz biz de.
Evet, böyle havalarda piyasanın bir pusulaya ihtiyacı var. A B D-Çin kavgası, oradaki gerilim azalacak mı, azalmayacak mı diye herhalde iki noktayı piyasa izleyecek. Biri ay sonunda planlanan Trump-Xi görüşmesi iptal olacak mı, olmayacak mı? Trump edebiliriz dedi. Öbürü iki taraf görüşmeye devam edecek mi? Muhtemelen biz bunları konuşurken Çin'den bir heyet Amerika'ya gidiyor. Yani Amerika'da şu anda ve görüşmeler devam edecek.
Evet.
Bu olursa piyasayı rahatlatır diye ümit ediyoruz. İki tarafın da lehine olmayan, orta vadede gene sürecek ama arada bir ateşkese ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz. Birlikte göreceğiz. Tek sorun Amerika-Çin değil, bir yandan da Avrupa Birliği'nde menşei çalışması var. Üretimin yerleşmesi amacıyla.
Hı hı.
İstersen önce anlat ne olduğunu, belki seyircilerimizin hepsi izlememiş olabilir ve sonra sektör etkileri, otomotiv, belki beyaz eşya konuşabiliriz.
Evet. Evet, orada o tarafta Avrupa Birliği'nde özellikle kamu alımlarında e, Avrupa menşeli ürünlerin alımı yönünde bir e, görüşmeler yapılıyor. Daha henüz karar alınmış değil. Ancak tabii böyle bir karar alınırsa Türkiye'de Gümrük Birliği'nde olmasına rağmen Türk menşeili ibaresi olduğu için e, ihracatımızı Avrupa'ya olumsuz etkileyebilir. Bu e, elbette ki sadece otomotiv sektörüyle sınırlı kalmayacak, diğer sektöre de, sektörlere de yansıması olacaktır. İşte ilk akla gelen beyaz eşya hani bu tarafta. Bu bir risk hani baktığımız zaman. Otomotiv tarafına baktığınız zaman zaten bugün de hafta sonunda daha doğrusu O S D verileri de geldi. O S D verilerine baktığımız zaman ilk dokuz ayda bir büyüme var ihracatta. yüzde dörtlük bir artış var. Ancak Eylül ayı bazında baktığımız zaman o tarafta yüzde üçlük bir düşüş var. Bu daha çok binek araçlardan kaynaklanmış, yaklaşık yüzde on yedilikte bir düşüş aslında binek araçlardan gerçekleşmiş. Bu anlamda zaten hani o tarafta bir sanki hafiften bir kaygan zemin varmış gibi de gözüküyor. Avrupa, bütün dünyada var. Avrupa da kendi üretimini desteklemeye çalışıyor. Neticede Avrupa'nın almayı düşündüğü bu karar da Çin'den gelecek olan riski sınırlamak için, işte Çin'in Türkiye'den, Sırbistan'dan veya Fas'tan üretim şeyiyle Türkiye'ye, Avrupa Birliği'ne araçlarını, ürünlerini satmasını önlemeye çalışıyor. Bu tabii bir risk dediğim gibi.
Bu menşei olayı diğer Türk üreticileri, yani Ford'u, Tofaş'ı etkilemeyecek mi o zaman, yoksa yani nasıl çıkacağına bağlı.
Etkiliyor. E, tabii. Nasıl çıkacağım? Onları da etkiliyor tabii ki de. Ama henüz bir karar alınmış değil. Bir de kamu alımlarıyla diye sınırlanmış. Öyle okudum ben e, gazetede. E, hani belki biraz daha
O da toplam alımların herhalde ufak bir kısmıdır diye düşünüyorum.
ufak bir kısmı. Evet. Oradaki gelişmeleri izleyeceğiz ama bir risk mi? Evet, bir risk olarak kenarda durması gereken bir gelişme.
Bir yandan da içeride yerli üreticilerin payı azalıyor, yabancıların payı artıyor.
Evet.
Yani otomotiv pazarında daha çok yabancı ürünlere bir kayış var. Borsada işlem gören şirketlerden hangisi bu ortama daha hazırlıklı, daha dayanıklı olur önümüzdeki dönem için?
Şimdi bak. Şimdi baktığımız zaman tabii ki burada ilk akla gelen Tofaş. Ee, iç pazar ikiye ayırırsak hani otomotiv sanayini Türkiye'de iç pazar ve dış pazar diye, dış pazarda az önce bahsettiğim riskler var ama iç pazar beklentilerin üzerinde bir büyüme gerçekleşti. Büyümeye de devam edecek. iki bin yirmi altıda da sanki yine çok büyük bir büyüme olmasa bile iki bin yirmi beşe benzer belki bir tık üzerinde bir pazar olabilir.
Büyüme anlamında büyüyor ama karlılıklar baskı altında gibi. Dediğiniz gibi ithal ürünlerin, e, araçların oranı artıyor. Burada e, fayda sağlayan, pazar payı en yüksek olan ilk etapta aklıma gelen Tofaş Fabrika. Stellantis Türkiye operasyonlarının birleşmesiyle birlikte tabii ki orada pazar payı yüzde yirmi yedilere kadar çıktı. E, bu anlamda oradaki artıştan, oradaki büyümeden en fazla fayda sağlayan Tofaş Fabrika olarak e, öne çıkıyor. Toplam satışlarının neredeyse yüzde sekseni iç pazara Tofaş'ın baktığımız zaman. Bu da e, iç pazardaki büyümenin devam etmesi de Tofaş'a olumlu yansıyacaktır. Tabii ki orada başka hikayeler de var. Yeni modellerin yatırımları devreye girmesi, kapasite kullanım oranının iki bin yirmi altının sonundan itibaren artıyor olması şirketi olumlu etkileyecek.
Ama sonrası için de tüm sektörü ilgilendiren bir tabii negatif bir durum var. E, bu sabah Ekonomi Gazetesi'nde bir yazı vardı. Orada O S D Başkanı Almanya'dan ithalattaki artıştan da artışı da vurguluyordu.
Hı hı.
Herhalde Doğuş Otomotiv de bundan faydalanacak olan şirketlerden birisi olur diye.
Evet. Evet. Benim.
Belki Tofaş'tan sonra onunla birlikte o da yararlanacak şirketlerden biri olur. Üçüncü çeyrek karları, kar dönemine giriyoruz, tahminlerin üzerinden geçiyoruz.
Evet. Evet.
Tamamlanan şirketler hangileri?
Var.
Bize ne bilgi verirsin?
Evet. Evet, çalışmalarımız birçoğunda devam ediyor. Bazılarında net kar finansal anlamda neticelendirmesek bile hani adet bazda neyin iyi neyin kötü geleceğini kestirebiliyoruz. Burada hani söyleyebileceğim işte Türk Traktör'ün adetleri düştüğü için her ne kadar nihai net kar çalışmamızı tamamlamasak bile orada çok iyi bir çeyrek geleceğini düşünmüyoruz Türk Traktör'de.
Önceki çeyrekte aynı şeyi söylemiştim diye hatırlıyorum.
Evet.
Haklı çıktım.
Onu söyleyebilirim. Diğer taraftan hani neticelendirdiğimiz iki şirket var. Bir tanesi Ereğli Demirçelik, diğeri de Türkiye Sigorta. Ereğli Demirçelik'e baktığımız zaman orada net kar tahminimiz yedi yüz on dokuz milyon T L. Yıllık bazda bir düşüş var, yüzde on kadar. Her ne kadar FAVÖK rakamı geçen senenin bir tık üzerinde olsa bile çelik fiyatlarındaki düşüş olumsuz etkiliyor. Bir de geçen seneye nazaran finansman giderlerinde artış var. Bir de vergi gelirlerindeki düşüş net kar rakamını bu sene geçen seneye göre aşağıya çekmiş durumda Ereğli'de. Bir diğer şey Türkiye Sigorta, orada olumlu dört nokta dokuz milyar T L gibi bir net kar beklentimiz var. Yıllık bazda baktığımız zaman yüzde altmış birlik bir büyüme var. Oradaki temel etken de güçlü prim üretimi faaliyetleri ve net karı olumlu etkiliyor bu üçüncü çeyrekte.
Sigortaya bir destek de ben vereyim. Bu son gelişmeler, son enflasyon verisinin kötü gelmesi, Ekim enflasyonunun muhtemelen yüzde üçün üzerinde çıkması Şu an konuşuluyor, çıkacağı konuşuluyor. Yani gıda iyi değil. Merkez Bankası adım küçültecek, çok net, belki pas geçecek eğer A B D-Çin kavgası sertleşirse. Faiz indirimlerinin gecikmesinden yararlanan sektör pek yok. Yani belki sigorta bundan yararlanabilir. Görece daha likit ve topladığı fonları piyasada değerlendiriyor ve yüksek faiz ortamı da sigorta sektörünün işine yarıyor. Belki onu da vurgulamak lazım.
Evet.
Hem Türkiye Sigorta hem de diğer şirketler için. Tabii bu bankalar için çok iyi bir ortam yaratmayacak. Banka değerlemeleri faiz indirim döngüsünün hızına çok duyarlı. Sanki Akbank'la ilgili de tahminlerin üzerinden Bülent geçmişti, hatırlıyor musun?
Geçti. Evet.
yüzde yirmilik önceki çeyreğe göre bir artış vardı.
Bir artış var.
Orada fena değil. Ama tabii önümüzdeki dönemde Merkez Bankası şahin davranacaksa banka fiyatlamaları aşağı gelmeye devam eder. Son bir ayda yüzde ona yakın bir banka hisselerinde gerileme var ve piyasaya göre de oldukça kötü bir performansı var. Biz üçüncü çeyreği, özellikle dördüncü çeyreği iyi bekliyoruz ama sesimiz daha kısık çıkıyor artık bankalarla ilgili pozitif konuşurken.
Evet, evet.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı atladığımız Esra?
Bu haftalık bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.